Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Eda ve Serkan'ın yepyeni fotolarını hazırladım arkadaşlar. Bakalım Sen Çal Kapımı dizisinin 34. bölümünde neler olacak? Sen Çal Kapımı dizisinin 34. bölüm setinden görüntüler gelmeye devam ediyor. Gelir gelmez ben de sizlerle paylaşıyorum. Umarım hazırladığım videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer öyleyse kanalıma destek olarak beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.